Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli aziz mümin kardeşlerim, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Gecemiz mübarek olsun. Allah'ımıza sonsuz, nihayetsiz şükürler olsun ki bizleri çok kıymetli olan Zilhicce ayımızın Zilhicce ayımıza ilk on gününe gecesine kavuşturdu. Bugün birinci gecesine girmiş bulunmaktayız. Her gecesi Kadir gecesine muadil, eşit olan bir gecedir. Dolayısıyla Rabbim Celle Celaluhu namazlarıyla, zikrullahıyla, nafile namazlarıyla, oruçlarıyla efendim rızasına uygun şekilde yaşamaya Rabbim cümlemizi muvaffak eylesin. Amin. Kardeşlerim, Twitter'da İsmail Ağa kanalımızda bir tane mektup paylaşılmıştı. Orada onu okudum. Efendim buradan da okuyup YouTube'da da paylaşmayı arzu istedim. Bir tane kardeşimiz, gözleri ama kardeşimiz bana yazdı. Ali abi Allah razı olsun. Hikmetli sözleri okuyorsunuz, dinliyorum, çok istifade ediyorum, çok iyi oluyor diye. O kardeşimiz de aklıma geldi şimdi bunu kaydederken. Allah'ım Celle Celaluhu cümlemizi Efendi Hazretlerimizin, efendim büyüklerimizin, ehli sünnetin safından ayırmasın. Dünya ve ahirette Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın efendim en yakınında bizleri efendim haşreylesin. Amin. Ee, şimdi burada kardeşlerim Ali Haydar Efendi babamızın vefatından sonra Râbıta konusu hakkında başlık var. Aşağıda nakledeceğimiz mektupta Ali Haydar Efendi Hazretlerinin vefatının ardından rabıtanın kime yapılacağı hususunda Mahmud Efendi Hazretlerimizin beyanları zikret, zikredilmektedir. Mektubun metni şu şekildedir. İbrahim Uslu Efendi'ye gönderilmiştir. Askerliğin önemi, Efendi Baba'nın kabri şerifi ve bir takım e, vasiyetleri hakkındadır. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Amin. Faziletli ahi fillahımız İbrahim Efendi'ye.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve Berekatühü. Selam ve Rahmetullah ve Berekatühü. Göndermiş olduğunuz iki adet mektubunuz vusul bakmakla surur hasıl oldu. O zamandan beri bu fakirleri unutmadınız. Çok şükür Cenab-ı Hak unutturmaya. Amin. Akibet feraizden, farzlardan birisi olan vazifeyi mübarekemiz askerliğe duhul ettiniz. Cenab-ı Hak sevgili Habibiyle askerlik eden ve askerleri makbul olan zümreye ilhak ede. Amin. Ne güzel dua ediyor değil mi Efendi Hazretlerimiz? Cihad-ı ekber ki nefis ile şeytan ile muharebededir. Yani cihadın efendim en büyüğü diyor, yani nefisle cihat. Şeytan ile muharebedir. Nefis ve şeytan ile muharebedir cihad-ı ekber. Bu meydanda, bu meydanda da cihat edip hayırlı zaferler bulmaya muvaffak buyura. Amin. Kardeşim, bazı şeylerden sordunuz. Evvela Efendi babamızın mübarek kabri şerifleri Fatih'te söz alındı. Her nasılsa bir karışıklık çıktı. Müsaade geri alındı. Edirne kapıda Rami'ye giderken sakız ağacı vardır. Askeri şehitler mezarlığı vardır. Efendi babamızı Mevlamız oraya nasip kılmıştı. Oraya mübarek kabri şerifleri yapıldı. Rahmetullahi aleyhi rahmetun vasi'ah. Allah'ın geniş rahmeti üzerine olsun. Amin. Vekalet meselesinden sordunuz. Evvelce de sormuştunuz. O mesele hakkında efendi babamızdan herhalde bir vasiyet duymuş olacaksınız ki bir takım efendi babamızı sevenler ki Muhsin Efendi, İsmail Efendi, Ömer Efendi ve daha bildiğiniz kardeşler o vasiyeti muhafaza edelim diyorlar. Bu hususta bir karar verilecek. Lakin hal ve zaman malum. Biraz daha mesele durmaktadır. Şimdi cümle meslektaşlar derslerine aynı şekilde çalışmalarını tavsiye ediyorum. Gönül vermek meselesi o onadır. Hiç değişiklik yoktur. Yapamadığınız dersleri vakit buldukça muhakkak kaza edersiniz. Çare yoktur. Lakin bu zamanın askerliği çok kolaydır. İnşallah ümit ederim ki genişlik bulursunuz. Namazları da kazaya bırakmayınız. Askerde olan kardeşlerimiz, işte askerdeyiz diye namazlarınızı kazaya bırakmayınız.
Ki askerde kılınan namazda çok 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 sevaptır. Keşke şimdi bir daha askerlik fırsatı olsa da gitsek orada beşe beş katsak ne iyi olurdu. Devam ediyorum. Dünya insanı aldatıyor. Arkadaşlarınız İslamiyet yolunu ve kıymetini bilseydiler böyle olmazdı. Askerlik çok mühim ve kıymetli meslektir. Lakin böylelerinin yüzünden zorlaşıyor. Ama siz yüreksiz olmayasınız. Askerlik vazifenize Allah Teala için dikkat edesiniz. Her şey askerlikle kaimdir, çare yoktur. Hasbi Afyonlu Mustafa, Rizeli Nuri, Hasan Efendi buradadırlar. Başka yaramaz yoktur. Başka şey düşünmeyiniz. Gönül vermeye dikkat ediniz. Risale-i Kutsiye'de yazar. Eğer ihlas ile Rabt olsa talip, gönül verse olur bil nefse galip. Anı andan alırlar hakka ragib, olur feyzi dahi miraca cazip. Dilin rabt et hemen hakka gidelim, cemali ba kemale seyir edelim. Mesele bununla tamam olur. Zahirimiz şeriatla, batınımız da rabıta ile tezyin edilirse yol açılır. Değilse öylece tevakkuf olur, yerinde sayar. Gayret edelim ve bu fakiri duadan unutmayasınız. Gönül ile yardım edesiniz. O zaman unutulmazsınız. Vesselam. Çocuklara da selam eder, mektup yazarsınız. Efkarul vera, mahlukatın en muhtacı Mahmud diye de yazmış. Kuddise sirruhu Hazretlerimiz. Allah'ım kabrini pür nur, makamını âli eylesin, ona layık evlad eylesin bizleri de. Amin. Efendim, altta da şimdi kaynaklarla alakalı vekaletten Murat Ali Haydar Efendi'nin vefatından sonra kimin postişin olacağı, yani halife olarak bırakıldığıdır. İkinci kaynakta bu vasiyeti bu el Mahmud Efendi Hazretlerinin eli benim elimdir. Kim bu eli tutarsa benim elimden tutmuş olur sözüdür. Üçüncü kaynakta Ali Haydar Efendi'nin vefatından az bir müddet sonra yazılan bu mektupta gönlün yine ona verileceği, yani şimdilik Ali Haydar Efendi'ye rabıta edileceği ifade edilmektedir. Ali Haydar Efendi Hazretlerinin vefatından sonra Mahmud Efendi Hazretlerine intisap eden ihvanlar kısa bir müddet sonra herhangi bir tembih olmadan kendiliğinden Mahmud Efendi Hazretlerine rabıta etmeye başlamışlardır.
Evet. En son okuduğum Risale-i Kutsiye'de sayfa yetmiş altı diye geçmiş. Cildi verilmemiş. Evet, bu alt dipnotu da okumuş olduk. Gönül vermek meselesi onadır. Evet, Efendi Hazretlerimiz gönül verme meselesi, yani şimdi rabıta Ali Haydar Efendi babamıza demiş. Tabi sonra e, ihvanın efendim rabıtası Mahmud Efendi Hazretlerimize e, kaymış. Burada onu kaynak olarak vermişler. Evet. Rabbim Celle Celaluhu Efendi Hazretlerimize layık eylesin. Efendim kaymaktan caymaktan muhafaza eylesin. Amin. Bir hakkın tarikat derslerimize de dikkatli şekilde Rabbim yapmaya cümlemizi muvaffak eylesin. Amin, amin, amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.